Araç mı çarptı?
Hayır, otobüsleri çarpacak.
Evet, bel, bel kısmından bel kısmından.
Yani kendisi silah.
Tamam. Amcacığım adın ne senin?
Ali.
Tamam Ali amcacığım, şu an nerelerin ağrıyor?
Bu ne abi?
Tamam.
Benim sol bu.
Boynunda, sırtında ağrı var mı?
Yok yok benim benim.
Tamam, belinde ağrı var.
Benim iş yarım kızıl oldu.
Hangi hastaneye gidecek, ben de gelmek istiyorum.
Bir şey uzatacağım amcacığım, bir saniye.
Aa. Aa.
Tam burada mı ağrım var?
Aa, aa, aa öyle.
Tamam.
Aa.
Seni hastaneye
Müsaade edin.
götüreceğim. Şu an o polisten rüşvet aldım. Ne aldın? Ali Dayer aldım.
Bilgidir. Bu bilgidir, rüşvet değildir.
Tamam.
Siz yanlış suçlama yapıyorsunuz.
Ben size gidiyorum.
Geçmiş olsun efendim. Birden çıktı önünüze yaşlı. Nasıl olur ya? Anlatır mısınız olayı? Sadece olayı soracağım. Geçmiş olsun. Susma hakkını mı kullanıyorsunuz efendim?